S M A hastası olan Yiğit Akkaya için yardım kampanyaları devam ederken tüm Hatay halkı ve yurt dışında bulunan gurbetçiler de maddi destek sağlamaya devam ediyor. Baba Bahadır Akkaya, oğlu Yiğit Akkaya için herkesin seferber olduğunu dile getirirken motosiklet grupları da Yiğit için anıt alanında bir araya geldiler.
Motor kulüpleri olarak biz Yiğit için el ele verdik, toplandık. Hatay'a sesleniyoruz. Lütfen Yiğit için el ele verelim, yiğidimizi kaldıralım.
Anıt alanında birçok motosiklet kulüpleri bir araya gelerek S M A hastası Yiğit Akkaya için hem dua ettiler hem de destek olduklarını belirttiler.
Eğlenmek için bir araya geliriz.
Ben Yiğit'in babasıyım. Ee, şu ana kadar yüzde yetmiş üçlük bir seviyeye geldik hep sizlerle, Hatay halkı sayesinde ve gurbetçilerimiz sayesinde. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bugün motorcu abilerim, Allah razı olsun onlardan, e, Yiğit için gazlamak için, Yiğit'e destek olmak için geldiler. Bugün motorlar Yiğit için çalışacak. İnşallah e, motorları mavilere süreceğiz Allah'ın izniyle.
Bahadır,
Lütfen desteklerinizi esirgemeyin bize.
süreç ne durumda? Ne kadar bir para toplandı?
Şu
Bundan sonraki e, durum ne?
Ee, şu an e, bir milyon altı yüz yirmi beş bin e, dolar toplayabildik. Yani yüzde yetmiş üçlük bir seviyedeyiz. E, toplayacağımız miktar iki milyon iki yüz elli bin dolar. E, kısmet olursa topladığımız zaman e, Dubai'ye gitmeyi planlıyoruz. E, tabii e, desteklerinizle yani kampanyayı bitirmek istiyoruz. Çocuğum şu an on kiloda, son üç buçuk kilosu kaldı. Herkesten destek istiyorum. Çok az bir şey kaldı. yüzde yirmi yedilik bir miktar kaldı. Yalvarıyorum Hatay halkına bir baba olarak.
Yapılan açıklamaların ardından motorlu gruplar Nardüzü'nde Yiğit'in bulunduğu eve giderek ona el salladılar.
Yiğit ol Türkiye! Yiğit abi, hepsi senin için, kurban olurum, az daha dayan. Kurban oldum, bak bak Yiğit.